iki bin yirmi üç Tarım Fuarı Samsun'dan sonra Sakarya Hendek'te. Samsun'da katılamadım. Burada sizlerleyim. Burada bir Deutz Fahr bekliyor. Bu bölgede Kubotalar mevcut. Burada vinç ile kurulumlar yapılmakta. Belki de çok sesten sesim de anlaşılamıyor. New Holland'lar giriş yaptı. Dışarıda da çok fazla traktör de bekliyor. Onlardan şekil şurası New Holland'ın köşesi. Burada tarımla alakalı bilmediğim makineler mevcut. üç tane. Artık bunların da sahipleri bizlere sorduğum soruları anlatır. Biz de sizlere aktarmış oluruz. Şu anlık sadece kurulumda olduğu için burası şu anlık boş. Fuar yarın dokuz Kasım'da başlayacak. Bakalım sırasıyla ilerliyoruz. Evet, şimdi küçükler makine büyük harman makinesini vinçle indiriyor fuar için. Küçükler makineyi ziyaret edelim.
Bol yapsın ileri, bol yapsın ileri.
Her yere doğru. Dur abi bekle, dur abi bekle. Dur abi bekle.
Yılmaz şuradan hortumu al.
Anahtarı da al.
Abi bol yap ileri.
Ben söyledim çağırın diye.
Evet arkadaşlar, kurulum aynı hızıyla tüm tempoyla devam ediyor. New Holland bütün traktörlerini getirdi. Buraya da Same yerleşmek üzere. Küçükler makinede kurulumunu gerçekleştirdi. Patozuyla, römorklarıyla.
Hemen arkasında Kubota traktörlerimiz mevcut. Deus'lar da burada yerini almaya başlıyor. Başak traktörü de şimdi içeri giriş yaptı. Kurulum hızıyla devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi Kubota bahçe tipi hem kepçe hem önlü arkalı kepçe yani. Değişik bir sisteme benziyor. Bakalım yarın fuarda hepsi başlayacak sırasıyla. Kubota'nın boy boy traktörleri. Pankart asılımları da aynı şekilde devam ediyor. Buraya yine baktığımızda Landini mevcut iki tane. Kabinli ve kabinsiz. Hemen ileride Tümosan traktör mevcut bir adet. Landinilere baktığımızda çok güzel bir tasarım yapmış. Kaputta vesaire. Aynı şekil. Bayağı şık olmuş. Poşetleri üzerinde. Biomaxa'nın makineleri. Bunların ne olduğunu bilmediğim için yorum yapamıyorum. Sorup öğrenirsek o şekilde paylaşım yapabiliriz. Yine aynı şekilde burada da aktif makine var. Karasu küçükler makinenin römork taş ayırma sistemi ve büyük römorku var. Fanlar yan yana yapılmış. Burada gördüğünüz gibi şu şekil. Bu da küçük römorku. İçerisinde sandalyeler var. Dediğim gibi bugün kurulum yapılmakta. Henüz fuar başlamadı. Biz önden geldik. Uysal makine olarak. Yine burada turuncu römorku mevcut. Küçükler makinenin. Gayet güzel. Deuts'lar da yine aynı formunu koruyor bu arada. Same eski model kaput kap, kaput sisteminden bir de farklı bir sisteme geçmiş şu şekil. Bunu bilirsiniz, bu yıllardır olan bir kaput sistemi ama bu da yeni görünüyor. Bu da gayet güzel. Same'lerin e, bir serileri vardı. Şu an adı aklıma gelmedi ama çok tutuluyor onlar da. New Holland'lara baktığımızda yılların traktörleri aynı sistem ama tutuluyor. Yılmaz traktör yani New Holland tırıyla birlikte burada standında çokça traktör koymuş. Küçüğünden büyüğüne, kabinli kabinsiz. Böyle bakıyoruz. Dikdörtgen kaputlu da mevcut. Maşallah. Burada bereket pat patlar mevcut. Şimşek çapa makineleri bereket. iki bin yirmi üç şöyle. Evet, devam edelim. Fuar kurulumumuzdan ön hazırlık videomuz. Burada herkes kurulumda.
Yine burada Memsan Melikler Makine Sanayi Sakarya mevcut. Burası pazar yeri olduğu için arkadaşlar burada itfaiye hortum girişi de mevcut. Sakarya'sından Samsun'una bütün Karadenizli tarımcılar burada. Aynı zamanda İzmir, İstanbul gibi bölgelerden gelenler de mevcut. Baktığımız zaman şöyle. Şu anlık mevcut olanlar tümüyle bu şekilde. Kurulumlar hala devam ediyor derken şu arkada bir traktör firması daha mevcut. Muhtemelen kasedir o. Efendim?
Fuar yetkili standınız var mı?
Yok.
Yok değil mi? Gözlüklü biri sizi görünce şey
Yok. Biz de gezmeye geldik. Aynı zamanda video çekelim dedik de.
Eyvallah.
Bu, ama boynunda kart olanlar olabilir. Genelde öyle oluyorlar da. Evet, inan, dinamik, inamak, Samsunlular ve kaseler. Dev gibi traktör. yetmiş beşlik, doksanlık, yine seksenlik ve yüz on beygirlik. yüz on beygirlik traktör maşallah. Tekeri benden iri ya. Pistonlu mistonlu. Millet yapıyor ya valla. Burada yine yüz beygirlik de mevcut. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarımızda da yeniden paylaşımlarımız olacaktır. Derken burada, burada, burada bir başka marka daha görüyoruz. Solis. Solis bahçe tipi tarzında traktör. Kepçesi ve çapası için. Çok güzel olmuş bu. Şöyle baktığımızda Solis'e. Ya mutlaka gelip görülmesi lazım bunların. İncelenmesi, gezilmesi lazım. Alan almayan herkes görmeli. Yine burada Solis'in büyük traktörü var. Yarım tenteli Solis doksan doksan beygirlik. Evet. Burası bu kadar. Yağ banyolu fren diyor. Evet. Biraz önce dediğimiz gibi yeniden de çekimlerimize devam ettiğimizde paylaşımlarımız olacak. Kendinize iyi bakın. Ve dışarıda iki Samsun tırımız mevcut. Biri Yıldız Makine Sanayi. Büyük fındık harman makinesi patozumuz. Burada da İnemak'ın biraz önce içeride gösterdiğim taş toprak ayırıcı ve randıman yükseltme makinesi olduğunu belirten küçük sabit ve tekerli, büyük sabit ve tekerli makineleri Yıldız makineyle beraber ve burada da Yaşar makine de mevcut. Yine Samsun yapısı.
Vinçle indirme yapıyorlar şu anda. Taş ayırıcı olduğunu söylediler Yaşar makinenin. Bir de önde büyük harman makinesi mevcut. Bakalım. Her sene yeni nesil geldikçe yeni üretimli makineler piyasamızda mevcut oluyor. Bunun da nasıl çalıştığını, tam olarak nasıl bir işlemi olacağını görüp öğreneceğiz bakalım. Evet, bu minimal orta boyda. Rahatlıkla elle çevrilebiliyor şu anda. Kurbanlığımız inmek üzere. <laughs> Ama başarıların daimi olur inşallah bütün firmalara. Burası aşırı kurulumdan dolayı aşırı bir kalabalıklık var. Merak edenler de geliyor. Kurmak isteyen yetkililer, firmalar da bir şekilde koşturmaya çalıştığı için herkes birbirine takılıyor. Açık ortamda çok gürültü var diyebilirim. Evet, bir düz yüklenmiş, bir de geri geri yüklenmiş iki makine daha mevcut orada. Biri siyah renk, biri kırmızı renk. Şimdi tırımız geliyor. Şöyle yol verelim. Dayı, önümü kapatma. Evet, Yaşar makine, ufak makinesi bağlandı. Taş ayırması. Şu anda zincire bağlayıp içeri alacaklar. Podyumumuza çıkartacağız makinelerimizi. Çift kuleli sistem yapılmış burada, bacalı vesaire. Tam olarak ne olduğunu çözemedim. Bunun sorusunu merak ediyorum. Cevabını merak ediyorum. Soracağım yani. Bakalım, böyle devam ediyor. Evet, tırdan da indirmemiz yapılıyor şu anda. İnemak. Toskun taş ayırma makinemiz sabit olanı.
Öbürlerini de al. Öbürlerini birbirine al.
Abi böyle tehlikeli ama düşer bu ya.
Biraz tehlikeli abi, yavaş yavaş.
Sen bunu yere indir de yandan bırak, tamam mı?
Cıvatanın şuraya geldi şimdi. Kaldır, az kaldır, az kaldır, az kaldır. Abi yukarı al, yukarı. Tamam, çek.
Evet, birinci sabit makinemiz indi. Şimdi sıradakine gelecekler. Bunları aldıktan sonra ben burada videoyu kesmek zorundayım. Çünkü spanzutları sökeceğim.